Selamlar, sevgiler. Kısa videomu e, dün bahçede çekmiştim ben. Hazırlamıştım. Akşam isterseniz diye atarım diye. Şimdi bu uzun videomu yapacağım. E, bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul Beyoğlu doğumluyum. Sarıkamış'tan Çerkez yani asıl dedem de Beyoğlu doğumlu, babam da, ben de. Yani komple üç göbek Beyoğlu. Ondan sonra Sarıkamış, daha sonra Viladi Kafkasya, Çerkeziz. Efendime söyleyeyim, Kapalı Çarşı'da kuyumculuk yapıyordum. Yüzük küpe işlerini yapıyorduk. O dönemlerde ben on, ya askerden önceyi anlatıyorum. Askere gittim. Ciltçiydim, yayıncıydım. Ama içimde böyle bir sinema sevgisi vardı yani. İçimde sinema sevgisi vardı. Herkes de, bütün arkadaşlarım zaten nereye gitsem, o gittiğim yer Kapalı Çarşı'ydı. Herkes turist sanıyordu bana. Bir şeyler satmak istiyordu falan. Turist sanınca yavaş yavaş alıştılar artık her gün aynı yerden işe. Ne bilsinler, Sarıyer'den otobüse binip Eminönü'nde iniyordum. Eminönü'nde iniyordum otobüsten. Ondan sonra Cağaloğlu'ndan çıkardım yukarıya, Kapalı Çarşı'ya girerdim. Kapalı Çarşı'ya girerdim. Kuyumcu dükkanımıza girer, önlüğümüzü bağlar. Kaynak, yüzük, küpe, elimiz yanar falan filan neyse on sekiz ay. on sekiz ay bir fiil askerlik yaptıktan sonra geldim. Dayım rahmetli olmuş, dükkan kapanmış. Ben de boştaydım. Babam dedi ki oğlum bir işe gir. İşe girdim, işte yapamadım. Arkadaşlarımla oturuyoruz, bir şeyler içiyoruz falan dışarıda. O zaman çok güzeldi İstanbul ya. O zamanı yaşamanızı isterdim. Yani harika bir İstanbul yaşıyorduk biz o zaman. Arkadaşlar dedi ki sen de dedi bu karizma, bu tip falan var. Git bir ajansa, şeye, film şirketlerine git falan. İçimde de öyle bir tutku var ki bu işe karşı. Gittim. Gider gitmez dükkanımız da var ama burada emlak üzerine babam dükkan açmış, yazıhane açmış buraya. Sarıyer'de kendi yerimiz. Emekli olmuş cinayet masasından yer açtı babam.
Denize nazır bir köşkümüz var yani. Orada oturuyoruz yani. Şimdi kiraya verdim oraya. Oradan üç beş alıyoruz neyse. Dört katlı deniz ayağının altı Tarabya'da yani. Hem de tapulu, her dairenin tapusu var, şeyi var. Yani durumumuz Allah'a şükür tabii iki üç kardeş bana oradan daire dükkan düşüyor. Burada, burada benim. Çok şahane bir yer. Öyle bir tutkum var ki arkadaşlar benim filme karşı, bakın arkamda Türkan Şoray var. Burada Yeşilçam falan filan. Orada her taraf Green Box'tı. Bu işlerden de anlarım ben bu efekt işlerinden ama tabii kendi çapımızda yani yapıyorum işleri. Neyse gittim oraya. Gittim. Adamlar şaşırdılar. Beni gördü böyle bu ecnebi yani. Böyle bir şey yok. Türkiye'de böyle bir tip yok. Yani o kadar çok rol almaya başladım ki. Bütün eski Yeşilçam sanatçılarına ben daha yirmi bir yaşında yetiştim. Tarık Akan'la linki var, filmi var, filmimiz var, sinema filmimiz var. Amerikalı Korumayı oynadım o zaman Tarık Akan'la. Mektup filmi, Mektup filmi. Amerikalı Korumayı oynadım Tarık Akan'la. Ondan sonra Güdük Necmi ile Ercan Yazgın'la Kaygısızlar sinema platosu bizim burada çekildi. Bizim kendi binamız. Babam dedim ya öyle bir bina yapmış büyük. Kaygısızlar film platosunda da aşağı yukarı beş bölüm oynadım. Ercan Yazgın'la Güdük Necmi ile birebir yani. Herkes dedi ya bir geri kalışlığın yok. Çünkü rahatım. Ev babamın evi ya. Ha burası da bizim. Onlar misafir <laughs> olduğunu biliyorum. Öyle rahatım ki orada onlara karşı. Tabii büyük sanatçılar, Allah rahmet eylesin hepsinden de. Domates Güzeli falan hepsi. Ondan sonra orada banka reklamında oynadım. Orada oynadım. Öbür tarafta oynadım. Kara Melek'te oynadım. Orada oynadım. Burada oynadım. Bir başka gece parodilerine çıkmaya başladım. İki sene boyunca Bir Başka Gece Şemsin Kaya, Yasemin Yalçın'la Yasemin Yalçın'ın şeylerine çıkmaya başladım. Derken tam patladım patlayacağım yani artık kafa olmaya başlayacağım.
Levent Kırca'sı, Zeki Metincesi mi desen hepsinde varım güzel rollerle. Yani böyle figüran oradan geç buradan geç adamı değilim yani. Çünkü Tarık'la oynamışım. Birebir diyalogla oynamışım. Tarık Akan'la öyle benim diyen adamı oynatmaz, yanına da koymazlar. Her neyse bunları bitirelim arkadaşım. Babam dedi ki Mete dedi ben dedi dükkanı sana vereceğim. Bırak bu işleri artık gel yanıma. Baba bir şey dedi mi bizde yapılır. Tamam baba dedim. Film, mirim bütün piyasayı bir durdurdum. Tam yirmi sene İstanbul'da, İstanbul'u tam yirmi yıl durdurdum arkadaşlar. yirmi sene hiçbir işe gitmiyorum. Çağırıyorlar gitmiyorum. Çağırıyorlar. Atilla Saral'la da oynadım. Şeyle de oynadım. Onunla da oynadım. Sinema filmlerim de var yani. Gitmedim, gitmedim, gitmedim. yirmi yıl dişimi sıktım. İşte beş sene önce babam rahmetli oldu. Kucağımda rahmetli oldu yani adam. Öyle. Allah herkese öyle nasip etsin baba. Ee, evladının kucağında rahmetli olsun. Öyle nasip etsin. Babam rahmetli olduktan sonra dükkanda zaten ben de sevmiyordum. Babam öldü artık. Rahmetli oldu ya. Tamam artık dedim abi gel sen dur, ben durmayacağım dükkanda. Babam rahmetli oldu dedim. Gözüm oraları arıyor. Halbuki ben film çekimlerine <laughs> gitmek istiyorum yani. İçimde o var. Ondan sonra arkadaş bir başladım, bir başladım. Bir tane başrol, bir tane daha. Film bunlar. Şey, T R T yirmi dört bölüm öyle. beş sene, son beş senede başladım. Türkiye'nin en iyi reklamlarında ana karakter başrol oynadım. Yani Cem Yılmaz'la birebir kafa kafaya oynadım. Karakter. Da Vinci karakter. Hepsinin linkleri var bende. Neyse. Daha en son Yataş'ın birkaç ay önce Yataş'ın reklamında başrol gene reklam yıldızıyım tabii. Orada gene oradan biz şeyden gidiyorduk reklamlara. Yusuf Güneygün'den gidiyorduk. Yani bu Karınca kasting çağırıyor, kırpıyor paramızı bizi. Kavga yaptım, bağırdım, çağırdım. Kardeşim beni çağırmayın bak. Yani biliyorum senin bizden çok kazandığını. Ne aldığında gözümüz yok da. Hiç değilse bundan önceki gittiğim parayı alayım. O da yok. Neyse abi dedi, gene beni tangaya getirdi şimdi bu işten. De dedi böyle böyle. İyi dedim, gidelim. Tabii. Neyse. Ya çok sayıda reklamlarım var benim. Üç tane peş peşe hat-trick yaptığım işler mesela geçen sene diyorum. Geçen sene hat-trick yaptım yani. Üç tane iş peş peşe. Digitürk, Turkcell, peşinden Petlas. Ondan sonra Yataş, hemen peşinden daha şu anda vizyonda olan Digitürk var. Şu anda daha yeni Digitürk'ü bitirmişim. Reisi oynuyorum. Trabzonluların reisi. Abicim sen tut beni Gani Rüzgar Şafata Bey. Çağırmasın mı? Gel Mete. Ne oldu? Baron oynuyorsun. Daha yeni şimdi. Ayın yirmisinde yirmi gün turnem var arkadaşlar. yirmi günlüğüne turneye gidiyorum. Bu ayın yirmisinde. İki gözüm Çeşme Ahmet Kaya. Ana karakterim Baronum. yirmi gün çekimlerimiz var. Şimdi bu arada bu reklam duruyor arkadaşlar. Öyle bir denk geldi ki hani geçersem sınıfı sizden eğer layık görürseniz şerefimden sevinerek oynayacağım. Geçemezsem canım sağ olsun demiş derim. İşimize gücümüze bakarız. Onun peşinden yirmi gün turneye gidiyorum yani. Kısacası lise terkim. Efendime söyleyeyim. İstanbul Sarıyer'de ikamet ediyorum. Tarabya'da oturuyorum. Adım Mete Soydan. Ramazan Mete Soydan. bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum. İstanbul Beyoğlu doğumluyum. Ben buyum arkadaşlar. Sinemayı ve televizyonu seviyorum. Ha, mankenlik de yaptım. Atilla Saral falan. Çerkez bizim akraba. Halil Giyim'e çalışırdık. İstiklal Caddesi'nin ilk tramvaylarının açılışında ben yürüdüm yani. Düşünün İstiklal Caddesi. Tabii.
Böyle yani. Ha bir de yarın akşam benim başrolde oynadığım bir tane sinema filmi var. Buyurun galamıza gelin. Vizyona yarın akşam giriyor. Bütün basın orada. Basın orada. Mete Soydan giriyor. <laughs> Ya kardeşim çok methettik kendimizi, övdük de abicim. Ortada iyi şeyler olacak bakalım. Yani. Öpüyorum gözlerinizden arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu karınca castingle ben ne yapacağım? Ben, benim paralarımı kesip kesip duruyor bu adam. Ne güzel Yusuf Güney Gün iyi veriyordu. Güney Gün Ajans. Yani bundan bir şey beklediğimiz ben değil ya işte. Durumlar. Öptük. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Çok şeref duydum. Memnun oldum. Allah'a ısmarladık.